Her çocuk muazzam bir potansiyel olarak anneye babaya emanet edilir. Kimi anne babalar çocuğu geliştirir, kimi anne babalar ise çocuğu geriletir. Gelişime açık olan bu potansiyel maalesef bazen engellenerek çocuk geriletilebiliyor. Çocuğun o muazzam potansiyelini gerileten anne babalar ne yapıyorlar? Hangi yanlışı yapıyorlar? Arkadaşlar, öncelikle şunu ifade edeyim. Her anne baba iyi niyetlidir. Çocuklara zarar verdiğinin farkında değildir. Hatta çocuğuna en büyük iyiliği yaptığını düşünür. Nitekim çocuğun adına çocuğun her şeyini yapan anne babalar çocuğu gerileten anne babalar. Çünkü çocuğun kabiliyetlerinin, yeteneklerinin gelişmesine engel oluyor. Bir çocuğun yetenekleri nasıl gelişir? Yaş durumuna göre yapması gereken şeyleri yapmakla olur. Evet, çocuk bebekken bir yaşına kadar belki her açıdan anneye muhtaçtır. Ama bir yaşından itibaren ufak ufak çocuk bir şeyler yapmaya başlar. Bir Lego'yu tutmaktan tutun, kendi kaşığını tutmaktan tutun, bir bardağı tutmaya kadar bunu yavaş yavaş çocuğa bırakmamız lazım. Ama öyle anne babalar görüyorum ki ortaokula giden, liseye giden çocuğunun her ihtiyacını o yapıyor. Her ihtiyacını o gideriyor. Ayakkabı bağcığını bağlıyor. Liseye gidip ayakkabısını bağcığını bağlamayı bilmeyen çocuklar biliyorum, gençler biliyorum. Bu iyi niyetli bir davranış gibi görünüyor ama çocuğun yeteneklerinin gelişmesine, dolayısıyla özgüvenin gelişmesine engel oluyor. Bu çocuk yetenekleri gelişmediği için anneye babaya bağımlı hale geliyor. İşte bağımlılığın bir sebebi de budur arkadaşlar. Fakat bu çocuklar aynı zamanda gelecekte anne babaya da kızgınlar. Yani annesiz babasız edemiyor, anne ile babayla da edemiyor. Bunun o kadar örnekleri var ki anneyi babayı arıyor, anne babayla bir araya geldiğinde bir de bakarsın ki 5 dakika sonra kavga etmeye başladılar. Laf sokmaya başlıyor, incitmeye başlıyor, annesini kırmaya başlıyor. Annesi de üzülüyor bu defa, babası üzülüyor. Bunu maalesef ki daha çok anneler yapıyorlar. Bu şefkat denen duyguyu doğru kullanmıyorlar arkadaşlar. Bununla ilgili aslında Mevlana asırlar önce bizi uyarmış. Bir hikayesinde şunu anlatır. Bir şahin kuşu yaralandığı için ihtiyar bir kadının bahçesine düşer. İhtiyar kadın gider şahin kuşunu yakalar. Sonra bakar ki kocaman gagası var. Kadın hele bak diyor. Senin o sorumsuz sahibin sana hiç sahip çıkmamış. Baksana bu gaganın haline diyor Eline aldığı makasla şahin kuşunun gagasını kesiyor. Şahin kuşu çırpınmaya başlıyor. Pençesiyle kadının koluna dokunuyor. Sonra kadın şahin kuşunun pençesini görüyor. Hele bak diyor, bu sorumsuz sahibin senin tırnaklarını bile kesmemiş. Makası alıp pençelerinin hepsini kesiyor. Şahin kuşu kanatlarıyla çırpınıp kurtulmak istiyor. Bu defa diyor ki senin sahibin senin kanatlarını da kesmemiş diyor. Kısaltmamış diyor. Alıyor şahin kuşunun kanatlarını da kesiyor. Ve sonra şahin kuşunu bir kenara bırakıyor. Şahin kuşu ayaklarıyla tutunmak istiyor, tutunamıyor. Kanatlarıyla uçacak gibi oluyor, uçamıyor. Gagasıyla bir yere tutunacak, tutunamıyor. Uçamıyor dolayısıyla. Sonra kadın dönüp diyor ki bir de sana kuş derler. Uçmasını bile beceremiyorsun. İşte birçok anne baba farkında olmadan çocuğun kolunu kanadını kırıyor arkadaşlar. Bu çok basit gibi geliyor size. Bir çocuk küçüklüğünden itibaren ufak ufak sorumluluklar alarak gelişebilir arkadaşlar. Bazı anne babalar çocuğun vicdanı olur, çocuğun aklı olur, çocuğun duygusu olur. Yahu çocuğun davranışlarını bile anne baba belirliyor. Oysa anne babanın yapması gereken şey çocuğa rehberlik yapıp gerisini ona bırakacak. Çocuk deneme yanılma yoluyla iş görecek. Onu tutacak, yemeğini ağzına götürecek, dökebilecek. Anne baba rehberlik yapacak. Doktor Wundt'un bir tespiti var. Çok hoşuma gider. Torunu çamurun içine düşmüş. Wundt'un arkadaşı gelip diyor ki ya Wundt diyor sen bu çocuğu buradan çıkarmayacak mısın? Doktor Wundt'un enteresan bir cevabı var. Diyor ki ben de onu düşünüyordum. Bu çocuğun çamurdan çıkması gerektiğini ona nasıl anlatabilirim? Bakın kolundan tutup çıkarmıyor. Nasıl çıkacağı yolunu göstermeye çalışıyor. Biz anne babalar çocuğun yerinde bardak tutmayacağız. Bardak tutmasını sağlayacağız. Kaşığı tutup ağzına vermeyeceğiz. Kaşığı nasıl tutmasına yardımcı olacağız. Ayakkabısını sürekli giydirmeyeceğiz. Ayakkabısını nasıl giymesi gerektiğine yardımcı olacağız. Kıyafetlerini sürekli biz giydirmeyeceğiz. Çocuğun kıyafetlerini giydirmesine yardımcı olacağız. Nasıl giymesi gerektiğine yardımcı olacağız. Annelik, babalık budur. Çocuğun ne yapması, nasıl yapması gerektiğini ona öğretmeye çalışmaktır. Peki biz ne yapıyoruz? Biz çocuğun yerinde çocuğun yapması gerekenleri yapıyoruz. İşte bu sağlıklı bir ebeveynlik değildir. Bu tür çocuklar kendilerine güvenmedikleri için, yetenekleri gelişmediği için, becerileri gelişmediği için kendileri yapmak istemez. Sürekli başkasına yaslanarak, başkasına dayanarak, koltuk değnekleri arayarak hayatlarını devam eder ki bunlara bağımlı kişilikler diyoruz. Bağımlılık ise bir hastalıktır arkadaşlar. Bir rahatsızlıktır. Çocuklarımızın böyle olmasını istemiyorsanız kendi Ayaklarının üzerinde duran özgüvenli çocukları istiyorsak küçük yaştan itibaren ufaktan başlayıp sorumlulukları onlara verip onların nasıl yapması gerektiğini kızmadan, bağırmadan, aşağılamadan, hakaret etmeden, eleştirmeden sevgiyle, şefkatle, güzel bir bağ kurarak onlara öğretmeye çalışmaktır. Bunu yapın, hem siz hem de onlar rahat etsin.